Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle kabaklı, havuçlu, yoğurtlu güzel bir tarator yapacağız. Ama bunun önemli olan kısmı aslında sunumu. Ben biraz sunum için videoyu çektim. Yoksa artık hepimiz az çok tarator yapmayı öğrendik. Bir de kuskuslu salata yapacağız. Onların da detaylarını anlatacağım. Ben öncesinde havuç ve kabağı rendelemiştim. Onları tavada biraz sıvı yağ, biraz şeker ve tuzla beraber suyunu çekene kadar kavurdum. Soğumaya bıraktım. Karışımı ikiye böldüm. Sade olan kısmı bu şekilde halka yaptım. Kalan kısmı yoğurtladıktan sonra ortaya ekledim. Son olarak cevizli karışımla tabağımızı süslüyoruz. Şimdi geçtik kuskusa. Kuskusu burada pişirmeye bıraktım. Daha sonra ben bütün garnitürünü kendim hazırlıyorum. Havucu, biberi, bezelyesi, patatesi, turşusunu kestim. Dereotuyla birlikte mısırını da ekliyorum burada. Ben buraya direkt sosunu hazırlayacağım. Zeytinyağı, nar ekşisi, limon suyu, pul biber, sumak ve sevdiğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. Makarnayı süzdükten sonra siz soğumasını bekleyin. Benim misafirlerim <laughs> hemen gelecekti. O yüzden tam buharı çıkmadan karıştırmak zorunda kaldım. Evet, kuskuslu salatamız hazır. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olursanız sevinirim. İstediğiniz tarifler varsa yorumlara ekleyebilirsiniz.